Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi çıkışı adeta kazaların merkezi haline geldi. Üç köprü mevkiinde Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi çıkışından ana yola çıkan araçların Çarşamba istikametinden gelen araçları hiçe sayarak kontrolsüz şekilde yola atlaması sürücülere korku dolu anlar yaşatıyor. Tehlikenin boyutu yaşanan son olayla bir kez daha ortaya çıktı. Gazetemiz Genel Yayın Yönetmeni ve Yazı İşleri Müdürü Erol Şeker, O S B çıkışından ana yola kontrolsüz şekilde çıkan Terme Belediyesi atık transfer aracı nedeniyle kazayı kıl payı atlattı.
Şimdi iyi bakın. Şimdi organize sanayi yapıldı buraya. Organize sanayiden gelen tırlar Ayvacık karayoluna çıkarken yüzde sekseni sağına bakmadan yola böyle direkt, bakın araba geliyor son sürat. Umurunda değil, beklemiyor. Emniyet buraya her ne kadar kamera koymuş olsa da böyle rezil bir durum. Biraz önce Terme Belediyesi'nin katı atık çöp konteyneri araba gelip gelmediğine bakmadan olduğu gibi tırla yola çıktı. Zor kurtardık burada kendimizi.
O S B çıkışından sağına ve soluna bakmadan aniden trafiği hiçe sayarak adeta ölüm dalışı yapan Terme Belediyesi katı atık tırı şoförünün gazetemiz Yazı İşleri Müdürü Erol Şeker'in ölümden kıl payı kurtulması sonrasında korna ile uyarması üzerine araçtan el kol işareti yaparak ve tırı önüne sürerek tepki göstermesi trafik kurallarını hiçe sayması dışında adeta trafik magandası haline dönüştüğünü gösterdi.